Herkese tekrardan merhabalar. Matruşka isimli korku oyununa hoş geldiniz. Daha doğrusu bir demo. Ee, tam sürümü Ekim ayında çıkış yapacak. Ama şu an demo ve e, bu oyunu deneyimlemek isterseniz de bir kayıt kısmı var. Playtest kısmı. Ona bakabilirsiniz. Ee, yapımcı burada işte kendisini tanıtıyor Anton Bey. Ee, sizi bir karanlık yolculuğa davet ediyorum diyor. Matruşka, e, Sovyet geçmişime dair çocukluk anılarımdan ilham alınarak yaratılmış bir korku oyunları serisidir. Burada bir ipucu vermiş, yani devamı gelecek bunun anlaşılan. Ee, burada gerçeklik merdiven boşluğundaki eski fayanslar gibi çatlar ve unutulmuş korkular solmuş duvar kağıtlarının arkasından fısıldar diyor. Bu demo oyunun ilk bölümüne kısa bir bakış sunuyor. Sizi atmosferine yoğun bir şekilde kaptırmak için tasarlanmış bir deneyim. Amacınız basit, daireyi terk edin ve sakladığı gizemi keşfedin diyor. Umarım gerçekten bu kadar basittir amacımız ve basit bir şekilde çıkabiliriz. Oynadığınız için teşekkür ederiz diyor. Türkçe dil desteği eklemeleri harika. Hani teşekkür etmek lazım. Asıl biz teşekkür ederiz. <laughs> O yüzden devam edelim. Ayarlar kısmına bakalım. Tamam. Bölümler diyelim. Daire beş yüz bir. Canavardan kaçarken kahramanımız bir aşağıdaki apartmana atladı. Ve yaratığın peşini bırak, yani yaratığın peşini bırakmış gibi görünüyor. Belki burada başka bir asansör bataryası vardır. Şimdi bir de batarya falan mı arayacağız? Böyle şeyler olmasın. Yürüme, koşmak da var tabii. Kibrit çakmak. El feneri de değil. Ee, tamam. Yani yapacağız bir şekilde artık. Güzel duruyor. Yani bakalım. Yani Rus korkun e, yapımları çok iyi oluyor gerçekten. Hafif bir takılma oldu ama düzelir şimdi. Heh, düzeldi diyecektim. Bir takılma var. Demoda olur böyle şeyler. Yine ışıklarımızı yakalım. Bunu yakamıyoruz galiba. Tamam, neyse. İyi, karakterimizi göre <laughs> ayaklarını görebiliyoruz yani, güzel. Ay. Dolabın açılması bile bir garip ses çıkardı. Tamam.
Ama şey sevmedim. Umarım bunu tam sürümü düzeltirler. Yani bu şey etkileşime geçme kısmı daha böyle belirgin olabilir. Penceremiz güzelmiş. Burada ne var? Um, alamadım. Burayı açabiliyor muyuz? Kapalı diyor. Niye kendi evimize bir şeyler kapalı? Hayır, ne oluyor? Hayır, kapıya tıkladığımız için mi bunlar oluyor? İşte burayı açamıyoruz. Açıldı. Yok, açılmamış. Ben açıldı zannettim. Neyse. Çok gerildim. E şimdi ne yapacağız? Ha, buraya bir şey mi koymam gerekiyor? Anlamadım. Bir dakika, yerde bir not var. Alabiliyor muyum onu ben? Alamıyorum. Bir de burada bir şey yapacağımız bir şey yok yani. Bir dakika. Aa, merdiven anahtarı. Kibrit. Tamam. Yani hiçbir şey yoktur. Merak etme. Hiç sen hiç merak etme yani. Tamam, şimdi ne olacak? Tamam. Heh, burada bir not var. Ee, bu televizyon beni korkutuyor. Güvende olmak için kilitledim. Anahtarı daha yükseğe sakladım. Ya niye saklıyorsun ki? Anahtar yüksekteyse buraya falan mı koydu? Bu ne yaptı? Ay Allah'ım. Bu derin anahtarıymış. Tamam. Şimdi o kapıyı açabileceğiz o zaman. Tamamdır. Kendi evimize kibritle giriyoruz.
Allah Allah. Orada bir şey var. Um, öneriler. Nesne iki yüz on altı ile ilgili daha fazla araştırma sıkı önlem alınarak gerçekleştirilmelidir. Nesneye doğrudan temas hariç tutulmalıdır. Uzak durursa hiç problem değil. Nesne iki yüz on altının doğası ve amaçlarını belirlemek için ek çalışmalara ihtiyaç vardır. Gizlilik seviyesi sır dışı. Sorumlu. Ee, bunlar gizlenmiş tabii. F B I belgelerinde de genellikle böyle olur. Nesne iki bin on altı ile ilgili bilgiler en sıkı gizlilikte tutulmalıdır. Nesne iki bin on altıya yetkisiz erişim girişimleri engellenecektir. Ya böyle bir talimatnamenin, yani evinde turşu bidonu olan bir kişinin, e, çekmecesinde ne işi var o zaman? Ben de bunu soruyorum. Allah'ım ya Rabbim. Kendi halinde yaşayan bir karakter için çok fazla değil mi? Dantel detayı. <laughs> Güzel. Oyunun giriş yapımında Anton Bey'in ismini görmemiş olsam çok oyun diyecektim. Tamam, yine burada bir iki yüz on altı var. Agresif yaşam formu. Nesne iki yüz on altı paradoksal özellikler gösteren anormal bir yaşam formunu temsil etmektedir. Hem yaşayan hem de ölü bir organizmanın özellikleri aynı anda sergileyerek nesne ve esas olarak görsel temasta bulunmadığı durumlarda aktivite göstermektedir. Karakter televizyondan korkuyor ya, acaba iki yüz on altının dönüştüğü bir formu bu. O yüzden biz bunu kapatalım bence. Kapanmıyor. Yapacak bir şey yok. O zaman şimdi o notta bir tane kadının fotoğrafını gösteriyordu. O tablo şurada, şuradaydı. Tamam. Tavanın üzerindeki delik kapanmayı durdurdu. Ee, değişiklikleri takip ediyorum. Allah Allah. E şimdi ne yapacağız biz peki? Bir dakika, o ses neydi? Hiç böyle şeylere gerek yok. Acaba iki yüz on altı olabilir mi? Yok, olamaz.
Şimdi bir delikten bahsettim. Aa, bir dakika, orada bir şey hareket etti sanki. İyi de sen niye böyle bir evde yaşıyorsun canım benim? Ben seni anlamıyorum ki. Hayır, tablolara bakıyorum. Belki oradan ekstra yazılı bir şey vardır diye. Burada da ekstra bir şey yok. İnanılır gibi değil. Bu nedir böyle? Ay ben de seni hani normal bir turşu kuran normal bir insan zannediyordum. Çok şaşırttın beni. Bu nedir? Arkada bir şey var, dur. E harfi diyor. Yerde bir şey mi var? Yerlere falan hiç bakmadım. Ay, yok ki bir şey. Ha tamam. sekiz rakamı var. Demin noktanın içindeki görmedim onu. Burada bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Tamam, sekiz rakamı var. Acaba şurada gör-, görmediğimiz bir şey mi var? Ona bakalım.
Ay, burada böyle bir şey varmış. Ben daha bunu yeni görüyorum. Bu nedir acaba? Hmm, buradaki E harfim. O şey, e, simgenin arkasında yazıyordu zaten. Ay canım kuştur lütfen. Bir dakika. O notun üzerine bir şey konulmuş. Böyleydi zaten değil mi? Bu nedir? Görünüşe göre bunları asıktaki yeni seviyeleri açmak için ihtiyacım var. Asıktaki derken bir tür sigorta veya pil. Hmm. Tamam. Ay durun lütfen canım. Bir dakika, ne oldu? Ay gülmeyin. Yani hiç böyle gülünecek bir ortamda değiliz ki ama. Şimdi ben nereden bulayım bu şifreyi? Bak buranın ışığı açıktı ama. Lütfen. Yani eğlenmeyin bizimle. Işıklar açık kalsın. Şimdi bu evin içinde onu takabileceğimiz bir yer var mı ki? Ben göremedim ama. Ay bak işte. Ya lütfen. Eyvallah, gitti gitti gitti. Ha, dışarıya bakabiliyoruz böyle. Acaba burada şifre bir şey görebilir miyiz? Buradaki ne öyle?
Bir dakika, bir şey mi oldu eve? Ay böyle sanki ortam sürekli değişiyormuş gibi hisset-, hissettiriyor oyun. Şu televizyonu tekrardan... Ay işte böyle bir şey olmasın. Açık kalsın. O neydi? Yok tamam, kapalı kalsın. Hiç sorun değil. Kapat onu, kapat sen. Çok korktum. Bak işte değişti, tablolar değişti. Evdeki tablolar değişmeye başladı. Ne yazıyor orada? Nereye? O ne demek bilmiyorum. Allah'ım sana geliyorum. Anton Beyciğim, oyun çok güzeldi. Bu kadar gelmese mi acaba? Bir dakika, şuradaki gazete parçasını biz okuyamamıştık değil mi? Kenara sıkışmıştı galiba. Bence kibrit yerine el feneri olsa daha iyi olurmuş. Hayır, simge arıyorum. Bu şimdi açılmıyor. Allah'ım. Allah'ım sen tencerende ne kaynatıyorsun? Yani gerçekten tamam et alamayabilirsin. Kıyma alamayabilirsin. Yani ne Allah, hiçbir şey alamıyorsun ama bu yapılmaz ama ya gerçekten. Bu ne? Bunu sen kapatabiliyor musun? Bu ne ya? Gerçekten tamamen şey yapacaktım. Yani yirmi sekiz on altı yapacaktım. Yani yirmi sekiz on üçmüş. Galiba. Açıldı mı şimdi kapı? Yani şansımı burada kullandım galiba. Hayattaki son şanslarımdan bir tanesini burada kullandım. Rusça alfabeyi biliyordum da biraz unuttum.
Tamam, asansör geldi. Gidelim buradan. Hadi artık kaçalım buradan. Ay çok ilginç. Nereye? Hemen bir zemin kata falan inelim. Nereye gidebiliyoruz? Sen de kimsin? Yanlış yere bastın. Rahatsız ettim. Bas başka yere bas. Çok pardon. Bu kadar mıydı? Keşke biraz daha uzun olsaymış. Güzeldi ama bundan da mutluyum açıkçası. Çünkü bu tarz Rus yapımlarının tam sürümleri inanılmaz derecede iyi oluyor. Yani bir şeyler anlatmaya çalışıyor oyun belli. Hani işte tencereden insan çıkması o kadar absürt gelebilir ama aslında öyle değil yani. Bunlar bir hikayenin parçası. Ee, Ben şimdiden çok heyecanlandım. Keşke biraz daha uzun demo olsaymış. Evet, genel olarak güzeldi ama işte keşke biraz daha uzun olsaydı. Daha güzel olurdu. Tam böyle heyecanlı yerinde demo bitti. <laughs> Hani işte envanterimizde bazı anahtarlar vardı. En azından bir üst kata falan gitseydik güzel olurdu ama Anton Bey ve ekibi yine güzel bir oyuna imza atacak gibi duruyor. Umarım tam sürümde, yani umarım şey bu playtest'ine kabul edilirim ve sizinle paylaşabilirim devamını. Çok merak ettim gerçekten. İlgimi de çekti. Hani geldi bu kapakların açılması, işte bir şeylerin çıkması birden demoda biraz e, gerginlik vardı. Onu hissedebildim. Ama daha fazlasını beklerdim. Hani çok böyle üst düzey korkutmadı. Ama ilk başta böyle girişte falan böyle neresi burası sanki her an bir şey çıkacakmış ambiyansı var. Ama demo biraz kısa kalmış. Yine de emeklerine sağlık. Ee, tam sürümü de heyecanla bekliyor olacağım. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım her şey gönlünüzce olur. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle.